Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Hayırlı sabahlar dileyerekten başlıyorum. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir değerli dostlar. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorumları ihmal etmeyelim. Katıla dahil olarak istediğiniz hisse, emtia, kripto para, teknik analiz çalışması talebinde bulunabilirsiniz. Binance Borsa referans kimliğimi bırakıyorum. Bu link üzerinden kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hemen videonun altında açıklama yorum kısmında yer alan link üzerinden %10 komisyon indirimiyle 7/24 yayınlarınız, alım satımlarınızı yapabilirsiniz değerli dostlar. Temmuz ayı birazcık böyle Borsa İstanbul'da tatilin bol olduğu bir ay değerli dostlar. Yani 7/24 işlem yapmak isteyenler, bu tatil havasında da yine ben işlemlerimi yapmak istiyorum diyenler için güzel bir platform, güzel bir ortam. Binance borsası değerli dostlar, referans kimliğimiz üzerinden kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Şimdi birazcık FX takılalım arkadaşlar bugün. Nasdaq'la başlayacağız. 20 birimlik hareketli ortalamanın üzerinde arkadaşlar Nasdaq devam ediyor. Güçlü bir şekilde devam ediyor. Teknik olarak değerli dostlar, daha önce de analiz çalışmalarımızı yapmıştık. Demiştik ki 30 dakikalık bir grafik üzerinden değerli dostlar şöyle yapmıştık hatırlarsanız. Evet, şu bölgede bakınız en son yapmış olduğumuz teknik analiz çalışmasında bu bölgenin üzerindeki yarım saatlik iki tane kapanışın bizi yukarı doğru taşıyabileceğini söylemiştik. Ha, bu bölgenin altında kalmış olsaydık satış gelebilirdi. Ama değerli dostlar maalesef short'ta kalan, short tarafında işlem açan arkadaşlarımızı burası epey mağdur etmiş oldu. Arkadaşlar yani acımayacaksınız. Bakınız bir tepe, iki tepe, bu tepenin üzerinde ısrarla gelgitler yapıp ısrarla bu tepenin üzerinde duruyorsa artık şurada işlem bitmiştir arkadaşlar. Evet, burada işlem bitmiştir. 14.389 bandında bakınız bu bantta değerli dostlar teknik olarak yukarı doğru arkadaşlar hareketin devam edeceğini sinyalini almış idik. Şimdi buradan yine 30 dakikalık grafik üzerinden baktığım zaman bir geri çekilme olabilir mi? Bu oldukça önemli değerli dostlar. Baktığımız zaman burada bir gevşeme hareketini görüyoruz. Çizimleri kaldırdığımız zaman bakınız şu bölgede arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta, bakınız bu noktada kırılımın gelip gelmeyeceği arkadaşlar. Bakınız şu bölge üzerine aldığımız zaman eğer buradan bir kırılım gelir ise aşağı doğru bakınız özellikle ve özellikle bakın şu bölgeyi işaretliyorum. Satış gelebilir arkadaşlar. Bir geri çekilme olabilir. Bu noktayı oldukça önemseyelim. Bakınız kaç? 14.533 değerli dostlar. Bu bandın üzerine gelecek bir saatlik kapanış satışları derinleştirebilir. 14.533 bandı. Burada önemli destek bölgesi, bir geri çekilme yaşayabiliriz. Şimdi 4 saatlik grafiği alalım. Biraz daha uzun süreli bakalım arkadaşlar. Çizimleri kaldırıyoruz.
Grafiğimizi sıfırlıyoruz değerli dostlar. Evet, baktığımız zaman burada halen 20 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. 20 günlük hareketli ortalama destek vazifesini görmekte. 14.521 bandı değerli dostlar bizim için önemli bir destek diyebiliriz. Bu destek değerli dostlar işlediği müddetçe sıkıntı yok. Buradan şunu çıkartabiliriz. Bakınız günlük bakış açısı anlamında değerli dostlar bakın şu bölgeye kadar bir geri çekilme olabilir. Bir ihtimal söz konusu. Evet, daha önce de bahsetmiştik. Şöyle bir katlama hedefimizin olduğunu değerli dostlar. Bu katlama hedefine doğru giderken geri çekilmeler, düzeltmeler olabilir. Bunu şöyle özetleyelim. Evet. Şimdi günlük bazda baktığımız zaman, daha doğrusu 4 saatlik grafikte değerli dostlar bu bandın altına sarktığımız zaman buradan satışlar sarı hatta kadar gelebilir. Şimdi EMA 21'i 14.521'i destek kabul ediyoruz. Diğer EMA 50'miz 14.391 değerli dostlar. Evet, Nasdaq'taki durum bu şekilde. DAX'a bakalım şimdi de. Evet, DAX'ın birazcık böyle aşağı doğru gitme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Tepeler daha aşağıda oluşmaya başladı, bir tehlike sinyalidir. Değerli dostlar 15.459, 15.460 bandını biz buraya işaretledik. Bu değeri takip edeceğiz. Bu değerin altına düştüğü takdirde 15.190 bantları yine destek noktamız. Eğer burada tutunup 15.460'ların üzerinde tutunup yukarı doğru yeni bir hareket geldiği takdirde arkadaşlar buradaki bakınız katlama hedefine doğru da yönelebiliriz. Evet. Şimdilik takip edeceğimiz 15.459 desteği DAX'ta değerli dostlar. Şöyle bir 30 dakikalık grafiğine de bakalım. Grafiğimizi sıfırlayalım. Bakalım 30 dakikalık görüntü ne şekilde arkadaşlar. Evet, 30 dakikalık görüntüde değerli dostlar bakın şuradan desteğin kırıldığını görüyoruz. Ve bir kısmen de onay aldığını söyleyebiliriz. Yani burada ihtimalen bir geri çekilme dönemi yaşayabiliriz arkadaşlar. Evet. DAX'taki görüntü bu şekilde. 15.459'lar destekli takip edilebilir. Hareketli ortalamaların altında 30 dakikalık grafikte bir geri çekilme, gevşeme oluşabilir değerli dostlar. Evet, Brent'e bakalım. Evet, destek bölgesine yakınız. Bir düzeltme, geri çekilme olabilir. Değerli dostlar, grafiğimizi şöyle sıfırlayalım.
Evet. Şöyle baktığımız zaman değerli dostlar, şöyle bir hat içerisinde devam ediyoruz. Bu bölge içerisinde şöyle ufaktan bir düzeltme gelebilir ama teknik olarak değerli dostlar 74.82, bakın şu EMA 21 74.82 bu bandın üzerinde, yani 74.80'lerin üzerinde yukarı doğru güçlenebilir, canlanabilir arkadaşlar. Yeni hedeflere, yeni tepelere doğru yol alabiliriz. Daha önce çizmişiz şu orta band 75.88 direnç noktası olası bir hareketleri, yeni tepeleri test edebiliriz değerli dostlar. 74.83'lü takip ediyoruz. Şöyle 30 dakikalığına bakalım. Grafiğimizi sıfırlayalım. Evet. Bakınız burada arkadaşlar bir dip dönüşümü gelmiş durumda. Burada net bir şekilde bakın şu bölgeyi destek hattı olarak çizmemiz gerekir. Şu şekilde bir alan içerisinde yolculuğumuz gelecek arkadaşlar. Yükselen takoz oluşumu söz konusu. Alt desteğimiz bakın 30 dakikalıkta değerli dostlar kaçmış? 74.57. 74.57 kırılmaz ise buradan toparlayabiliriz ama 74.57 kırılır ise alt banda bakınız 74 bandına doğru yanaşabiliriz değerli dostlar. Evet. Bunu da geçtik. Şimdi de gümüş onsa bakalım arkadaşlar. Şöyle 4 saatlik grafik. Yatay bir oluşum vardı en son baktığımız zaman. Grafiği sıfırlayalım. Şimdi bu yatay oluşumda yukarıya doğru toparladı. Güzel. Arkadaşlar ons, gümüş ons güzel. Buradan bir toparlama geldi. Ana destekten dönüşünü yaptı arkadaşlar. Oldukça güzel. Buradaki hareketimizi bakın şu şekilde özetleyebiliriz değerli dostlar. Şu alan içerisinde bakınız. Yani şöyle ortalama alalım. Evet. Şöyle bir görüntümüz var arkadaşlar. Buradan şöyle yapalım. Bakınız buradan arkadaşlar yukarı doğru olası bir katlamada hemen klonlayalım. Tekrar bakınız yukarı doğru yönelebiliriz ve bu yöneldiğimiz nokta neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen onu da işaretleyelim. Bakınız geçmişte çalışmış olan önemli bir hatta doğru gelmiş oluruz değerli dostlar. Evet, şimdi bu fiyat etiketlerini şöyle ortalama yapıştıralım. Değerli dostlar şöyle yapalım. Evet, 25.50, 26.30, 27.13 sırasıyla takip edeceğimiz değerler arkadaşlar. 26.34'lerin üzerine atabilirsek 27.10'lara kadar bir yolculuğumuz söz konusu olabilir değerli dostlar. Ons altına bakalım.
Evet, ons altındaki son durum. Evet, yine gümüşvari yatayda bir oyalanma, yatay dip bölgede bir dikdörtgen oluşumu değerli dostlar. Burada da yine değerlerimiz belli. 1791, 1764 ortalama bu değerleri takip edebiliriz. Yani 1790'ların üzerinde bir kıpırdanma yukarı doğru oluşabilir arkadaşlar. Hareketli ortalamalarda burada takip etmiş olacağız. Evet. İngiliz sterline bakalım arkadaşlar. Değil mi? Geçenlerde birkaç partiye bakmıştık. Bunu da boş koymayalım. Sterlin kısmı boş kalmasın. Evet, 4 saatlik grafik. Pardon. USD. Evet. Biz de nereye bakıyoruz diyoruz. Gitmiş Tether'e bakıyoruz arkadaşlar. Yani kripto paralarla işlem yapınca durum böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar ikili dip oluşabilir mi burada? Bunun artık hesabını yapacaksınız. Onun için mutlaka stop loss'unuz olacak arkadaşlar. Ortalama 1.3780 kaçtı burası? 85 mi diyelim. Şöyle ortalama bakınız. Bu kısmı arkadaşlar destek noktası olarak alabilirsiniz. Bu kısmın altı birazcık tehlikeli olabilir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Buradan gelecek hareket sizi yeni tepeye doğru bakın şu kısma kadar taşıyabilir. Ama bu bölgeden gelecek bir satış sizi nereye götürür? Şimdi onu da belirtelim. Olası bir kırılım, aşağı yönlü olası bir kırılımda arkadaşlar şu şekilde bakınız bir katlamaya doğru gidebilirsiniz. Yukarı yönlü bir harekette ise yine aynı şekilde bu bölgeyi çiziyoruz arkadaşlar. Olası iki bölgemiz var. Buradaki kırılım veyahut da geri dönüş hareketi kapsamında. Eğer geriye doğru bir dönüş gerçekleştirirsek arkadaşlar 1.40'ları burada görüyoruz. Aşağı doğru bir harekette ise 1.35'leri görmekteyiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hassas bir bölge, hassas bir dönem. Sterlinde değerli dostlar buradan bir hareket alım fırsatı, aşağı doğru bir kırılım short fırsatı oluşturabilir arkadaşlar. İyi takip edelim. Şu bölgeyi aldığımız zaman evet şurayı da alalım şu şekilde arkadaşlar. Bakınız şöyle de bir destek kırılımından bahsedebiliriz. Eğer aşağı doğru bir hareket gelir ise buradan 1.35'lere doğru yönelebiliriz arkadaşlar. Evet, Euro dolara bakalım. Euro USD. Evet, yine burada da yatay bir seyir, dikdörtgen oluşumu arkadaşlar dipte bahsedilebilir. Yani buradan değerli dostlar daha önce de çizmişiz bakınız şekli bir omuz baş omuza gidebilir miyiz diye. Şimdi burayı kırdık arkadaşlar. Artık burada takip edeceğimiz nokta ters bir çanak, yani minimal bir çanak oluşturur mu? Bunu takip edelim arkadaşlar. Hemen şöyle koyuyoruz. Bakınız arkadaşlar. Hassas bir noktadan dönüş yaptık. Yine aynı şekilde biraz önce sterlinde yaptığımız hareketi burada da yapacağız arkadaşlar.
Kesinlikle bakınız iki yönlü sizlere sunuyorum. Takip etmek sizlere kalmış arkadaşlar. Evet, olası yukarı ya da aşağı yönlü teknik hedeflerimiz neler olabilir? Şimdi bunları şöyle özetlediğimiz zaman kırmızı olarak altı çizelim arkadaşlar. Fiyat etiketini yapıştırıyoruz. Bu bölge bizim için sınır. 1.1847'ler önemli bir destek. Buradan gelebilecek bir hareketle tekrar 1.1973 bandına, olası geri çekilmelerde 1.17-18 bantlarına doğru geri çekilme yaşayabiliriz değerli dostlar. Görüntümüz bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Piyasalar istediğiniz gibi olur. Endeks kısmında halen geçerliliğini koruyan bir analizim var. Bir iki ay nötr negatif bir ortam yaşayabiliriz. Ama akabinde yeni zirveleri bekliyorum. Değerli dostlar, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarımız. Tamamen teknik analiz çalışmalarıdır. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Herkes kendi yaptığının karşılığını görecek arkadaşlar. Burada benim yapmış olduğum çizimler size fayda sağlamıyor olabilir. Fayda sağlamıyorsa kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Mantığımız uyuşmuyor olabilir. Mantığımız uyuşmuyor ise sizlere burada yapmış olduğumuz, anlatmış olduğumuz bu söylemler zarar veriyorsa izlemeyin. Beni de izlemeyin. Kim zarar veriyorsa izlemeyin arkadaşlar. Kurallara uymayıp, teknik analize uymayıp nerede gireceğinizi, nerede çıkacağınızı bilemiyor iseniz kendinizi check-up yapın arkadaşlar. Nerede hata yaptım deyin. Bu şekilde hareket edin. Yapmış olduğumuz yanlışlar ve hatalar bizler için en büyük yol haritası, en büyük rehber olsun arkadaşlar. Burada her hatamızdan bir ders çıkarabiliyorsak biz burada kazanmış oluruz. Unutmayın, en büyük yatırımcılar, kazanç sağlayanlar, traderlar zamanında çok kaybetmiş olan insanlardır. Neden? Çünkü kaybettiklerinden sonra büyük bir hayat tecrübesi oluşturuyorlar. Büyük bir değerli dostlar doküman oluşturuyorlar kendilerine. Hatalarının farkına varıp bunu düzeltme yolunda ve hatta bir daha yapmama yolunda büyük adımlar attıkları zaman güzel yerlere gelebiliyorlar. Birincisi bu ve diğeri sabır arkadaşlar. Ve de ihtiyaç dışı bir paranın yatırımınızda kullanılması. Bu şartları yerine getirdiğiniz zaman piyasa %5 düşmüş, 10 düşmüş, 20 düşmüş hiç önemli değil. Siz hissenize güveniyorsanız, geleceğine güveniyorsanız daha da bu bölgelerden alımlar yaparak değerli dostlar ileriye güzel güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Binance borsası referans kimliğimi videonun altına bırakıyorum. Buradan kayıtlarımızı olmayı unutmayalım. %10 komisyon indirimine hak kazanalım. Yapmış olduğunuz her işlemde %10 daha az komisyon ödeyin değerli dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.